Merhaba, bugün sizlere çikolatalı pankek yapacağım. Öncelikle kabımıza yumurtalarımızı kırıyoruz ve bir çırpma telimizle çırpıyoruz. Çırpıcıyla iyice çırpıyoruz. Daha sonra şekerimizi katıyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Sonra sütümüzü ilave ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra unumuzu ve kabartma tozumuzu yavaş yavaş koyup tekrar çırpma telimizle çırpıyoruz. İçerisine Nutella koyacağımız için biraz kıvamımız koyu olacak. Çok cıvık olursa çikolatayı koymamız biraz zorlaşabilir. Bu sebeple biraz kıvamımız koyu olacak. Kıvamımız bu şekilde oluyor. Sizin un miktarınız biraz değişebilir bu yüzden. Ben size kıvamını göstermek istiyorum. Hafif fırçamızla yağımızı sürüyoruz. Zeytinyağı sürüyoruz. Çok yağlamamıza gerek yok. İlk seferinde yapışmaması için hafif bir yağlama yaptıktan sonra bir çorba kaşığı ile koyup bakın kıvamı katı. Koyduktan sonra kaşığın arkasıyla yayıyorum. İnceltiyorum ki Nutella'yı koyduktan sonra üzerine tekrar kremadan koyduğumda kalın olmaması için. İçerisinde kabartma tozu da olduğu için kabarma olacaktır zaten. Burada en önemli özellik ocağımızın altı kısık oluyor. Kesinlikle kızgın olmayacak. Yavaş yavaş pişecek. Yavaş yavaş pişerken kabaracak. Altını açarsak eğer birdenbire altı kızarır ve içi pişmez. İki tatlı kaşığı yardımıyla Nutella'mızı koyduk içerisine. Sonra yine kaşığın ucuyla çok fazla koymuyoruz. Bakın kenarlardan da hafif şey yapıp sadece çikolatanın kapanmasını sağlıyoruz. Yerken de içinden akışkan bir çikolata gelmiş oluyor ağzımıza. Pankeklerimiz hafif kabarmaya başladıktan sonra arka yüzünü döndürüyoruz.
Herkese afiyet olsun.